Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde de çocuklara Allah inancını, din inancını nasıl verebiliriz ya da nasıl vermeliyiz? Bu konu üzerine konuşacağız. Ee, arkadaşlar maalesef ki çevremizde gördüğüm bazı yanlışlar var. Genelde çocuklar için korkutma amaçlı Allah seni yakar, cehennemine atar, ee, bak oruç tutarsan hasta olursun, bak Allah bütün yaptığın şeyleri görüyor, e, sana bu cezaları verecek gibi. Bu bizim hep böyle huyumuzda olan bir şey. Örneğin çocuklar kayıt sırasında ya da gördüğüm bazı şeylerde çalışma hayatımda bak eğer böyle yaparsan müdüre teyze seni okuluna almaz derlerdi. Anlıyorum ki bizim maalesef ki hep böyle meselelere, olaylara <laughs> yaklaşımımızda hep böyle bir olumsuzlukla yaklaştığımız görülüyor. Ama Allah inancını verirken ve diğer şeyleri de anlattığımda hep sevgi üzerine konuştuk. Sevgi olması gerektiğini anlattım. Din inancında da öyle, Allah inancında da öyle. Çocuklara Allah'ımızı sevdirerek öğretmeliyiz. Allah niye yaksın? Allah niye cehennemine atsın? Allah o kadar çok seviyor ki çocukları. Bizleri o kadar çok seviyor ki bak güneşi yarattı, üşüdüğümüzde ısınalım diye. Uykuyu verdi, çok yoruluyorsun, dinlen diye. Bunlar hep seni düşündüğü için. Bu nimetleri yarattı. Bak gö- gösterebiliriz. İşte elmasını, muzunu, mandalinasını. Bak kokla bakalım ne kadar güzel değil mi? Rengi de güzel, kokusu da güzel. İşte bunları hep bizleri çok sevdiği için yarattı gibi e, anlatabiliriz. İşte geceleri çok karanlık oluyor. Bu yıldızlarla biz e, geceyi ışık ışık yapa, yapıyor ve önümüzü görebiliyoruz. Ayı yarattı e, gökyüzünde, gökyüzünü aydınlatması için gibi. Çocuklarımıza hep böyle sevdirerek, e, ben çocuğumu Kur'an-ı Kerim öğrenmeye gönderdiğimde e, hocasına böyle çikolatalar, şekerler götürürdüm. Hem benim çocuğuma vermesi için hem de Kur'an öğrenmeye gelenlere vermesini e, vermesi için. Çünkü e, hani orada bir şeyler verilmesi çocuğun hoşuna gidecektir. Yani devamı gelecektir. Bir daha gitmek isteyecektir. Çocuklara her şeyi de böyle Allah'ı sevdirecek şeyler, e, davranışlarda bulunmak zorundayız. Bir de örneğin ki o zaman biz Allah'ı neden göremiyoruz? E, yavrucuğum Allah her yerde, o kadar büyük ki o bizim küçücük kalbimize sığabilir, kocaman dünyada sığabilir. Yani Allah'ı düşündüğün an Allah oradadır. Allah'a ibadet ettiğin zaman Allah oradadır. Namaz kıldığın zaman, oruç tuttuğun zaman Allah oradadır. Hem her şeyi göremiyoruz ki zaten yavrum. Hani al bakalım şu havayı solu bakalım deriz o anda. Havayı soluturuz, nefes alırız. Hani görebildik mi? Sonra bir şeyler sorarız, aklını çalıştırmasını isteriz. O da aklını, hani aklını görebiliyor musun?
Gibi. Yani bu gözlerimizle yavrucuğum biz Rabbimizi, Allah'ımızı göremeyeceğiz. Ama eğer sen de onu çok seversen, onun seni sevdiği gibi cennette Allah'ı görebilirsin. Evet, bunları yaparken de dediğim gibi öncelikli olarak annenin babanın model olması lazım. Evin içerisinde ibadetlere azami dikkat etmeli. Namazını zamanında kılmalı. Ezan okunurken hadi gel bakalım birlikte bir ezan duası yapalım. Ezanı dinledikten sonra yemeğe başlamadan önce Bismillah'la başlamalı. Yemek bittikten sonra Elhamdülillah'la bitmeli. Şöyle güzel bir yemek duaları yapmalı. Hadi gel bakalım Allah'ımıza dualar edelim. Secdeye kapanalım, secdeye gidelim gibi çocuğumuzla birlikte secdeye giderek bak şimdi şu anda Allah'tan ne istersen Rabbim sana verir. Hadi bakalım ne istiyorsun? Söyle Allah'a, o sana verecektir gibi böyle çok düzgün, tatlı e, saatlerde ayırmalıyız aile içerisinde. Benden bu kadar ama istediğiniz takdirde bu konulara yine devam edeceğiz. E, devam edebilirim. Bol başarılı, bol bereketli günler diliyorum. Görüşmek üzere. Peki o zaman biz Allah'ı neden göremiyoruz? E, yavrucuğum Allah her yerde o kadar büyük ki o bizim küçücük kalbimize sığabilir, kocaman dünyada sığabilir. Yani Allah'ı düşündüğün an Allah oradadır. Allah'a ibadet ettiğin zaman Allah oradadır. Namaz kıldığın zaman, oruç tuttuğun zaman Allah oradadır. Hem her şeyi göremiyoruz ki zaten yavrum. Hani al bakalım şu havayı solu bakalım deriz o anda. Havayı soluturuz, nefes alırız. Hani görebildik mi? Sonra bir şeyler sorarız, aklını çalıştırmasını isteriz. O da aklını, hani aklını görebiliyor musun? Gibi. Yani bu gözlerimizle yavrucuğum biz Rabbimizi, Allah'ımızı göremeyeceğiz. Ama eğer sen de onu çok seversen, onun seni sevdiği gibi cennette Allah'ı görebilirsin. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde de çocuklara Allah inancını, din inancını nasıl verebiliriz ya da nasıl vermeliyiz? Bu konu üzerine konuşacağız. Ee, arkadaşlar maalesef ki çevremizde gördüğüm bazı yanlışlar var. Genelde çocuklar için korkutma amaçlı Allah seni yakar, cehennemine atar. Ee, bak oruç tutarsan hasta olursun. Bak Allah bütün yaptığın şeyleri görüyor, ee, sana bu cezaları verecek gibi. Bu bizim hep böyle huyumuzda olan bir şey. Örneğin çocuklar kayıt sırasında ya da gördüğüm bazı şeylerde çalışma hayatımda bak eğer böyle yaparsan müdüre teyze seni okuluna almaz derlerdi. Anlıyorum ki bizim maalesef ki hep böyle meselelere, olaylara <laughs> yaklaşımımızda hep böyle bir olumsuzlukla yaklaştığımız görülüyor. Ama Allah inancını verirken ve diğer şeyleri de anlattığımda hep sevgi üzerine konuştuk. Sevgi olması gerektiğini anlattım. Din inancında da öyle, Allah inancında da öyle. Çocuklara Allah'ımızı sevdirerek öğretmeliyiz. Allah niye yaksın?
Allah niye cehennemine atsın? Allah o kadar çok seviyor ki çocukları. Bizleri o kadar çok seviyor ki bak güneşi yarattı, üşüdüğümüzde ısınalım diye. Uykuyu verdi, çok yoruluyorsun, dinlen diye. Bunlar hep seni düşündüğü için. Bu nimetleri yarattı. Bak gö- hep gösterebiliriz. İşte elmasını, muzunu, mandalinasını. Bak kokla bakalım ne kadar güzel değil mi? Rengi de güzel, kokusu da güzel. İşte bunları hep bizleri çok sevdiği için yarattı gibi e, anlatabiliriz. İşte geceleri çok karanlık oluyor. Bu yıldızlarla biz e, geceyi ışık ışık yapa- yapıyor.